Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biraz çiçeklerime bakım yapacağım. Şöyle beni çelikten kes, tekrardan ekleyen aeonium türlerim var. Bunlar da sukulent türleri arkadaşlar. Çok güzel, en sevdiğim türlerden. Şöyle verigata yapraklarıyla çok hoş dekoratif yaprakları var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bunları kışın almıştım. Şöyle bu özel bir tür. Bunları da çelikten kestim. Hatta çelik olarak almıştım. Köklendi. Şöyle bir alt yapraklarında kuruma, sararma, dökülme olunca tekrardan şöyle kestim çelik olarak. Ekimlerini yapacağım arkadaşlar. Yani bütün sukulent türlerini şöyle çelik yöntemiyle ekim yapabilirsiniz. Şöyle bir kabım vardı. Öncelikle şöyle sulayacağım toprağı. Şöyle çelik olarak ekeceğim. Şöyle arkadaşlar. Toprağım da biliyorsunuz çok güzel bir toprak. Toprak satışım da var. Şöyle almak isteyen arkadaşlar olursa 10 litresi 100 TL arkadaşlar. Şöyle. Bu çok eski bir aeonium sukulentim. Gövdesi bayağı bir yaşlanmıştı. Şöyle yeniden tazelemek için ekimini yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Aslında daha güzel renkleniyor. Balkonun iç kısmında bir de cam balkon olunca siyah. O yüzden yeterli ışık almayınca renklerinde açılmalar oluyor. Şöyle şuradan başlayacağım. Büyük olanları arkadaşlar şöyle şu köşelere ekeceğim. Bunlar çelikten de tutuyor. Şu şekilde bu daha güzel renkleniyor aslında. Bakın formunda <clears throat> bile bozulma olmuş. Çünkü yeterli ışık almadığı için arkadaşlar bu kivi çok güzel sarı renk alıyor. Normalde şöyle bakın şu şekilde ekimlerini yapayım. Bugün de böyle dedim, bir paylaşım yapayım, sizlerle paylaşayım dedim. Şöyle bakın, bu da özel türlerden. Aslında ben bunları hem üretim için aldım dedim. Bebek verirse bakalım inşallah. Bunlar yaz aylarında uykuya geçiyor. Yani bebek vermiyorlar. Kış aylarında bebek veriyorlar arkadaşlar. Şu şekilde bu da özel türlerden. Şöyle elim biraz toprak <laughs> oldu. Veya şunu şuraya ekeyim. Bu şekilde ben bunları şimdi bir hafta sulamayacağım. Zaten toprak ıslak. Şu da aynı şekilde özel türlerden. Şöyle ekimlerini yapacağım.
Bunların da gövdesi köklenmiş ama şöyle üst kısmından kurumaya başlamıştı. Ben de kestim. Bu da özel tür. Şöyle bunu da buraya ekeyim. Bir elimde telefon tutuyorum. Şöyle bu da aeonium türlerinden küçük. Bunu da buraya ekelim. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Böyle herhangi bir tür sukulentlerinizi bu şekilde çelik olarak hem çoğaltabilirsiniz hem böyle hani çok yıllıksa tazeleyebilirsiniz. Dediğim gibi önce toprağı nemlendirin. O şekilde ekimlerini yapın arkadaşlar. Bakın bu şekilde ekimlerini yaptım. Böyle bunları biraz daha cam ön kısmı alacağım. Onu da göstereyim sizlere. Çünkü içeride biraz renkleri açıldı. Özellikle şu ve şu. Şunlar zaten cam önündeydi biliyorsunuz. Daha önceden de gösteriyordum. Şuradaydı arkadaşlar. Renkli olanlar. Şöyle şunu alacağım. Böyle cam önünde. Bakın bu şekilde konumlandırdım. Burada daha güzel olacaklar inşallah. Zaten bunlar şu ikisi, bir de şu, şu. Şunlar cam önündeydi. Ama dediğim gibi tekrardan böyle çelik olarak kestim. Şu mesela renk açılması oldu, form bozuldu. Şu da aynı şekilde daha güzel renkli oluyor. Böyle hepsini bir araya almış oldum. Daha iyi oldu. Artık buna da şöyle bakın, bunun renginin güzelliğine, harika. Bu da özel tür. Şuraya da kivilerden şöyle yavrularından ektim arkadaşlar. Yeşil ama çok güzel, normalde renkli oluyor. Bunu da artık bir yer bulacağım, ayarlayacağım inşallah. Şöyle videoyu kapatıp arkadaşlar salondan tekrar devam edeceğim inşallah videoma. Şimdi arkadaşlar şöyle salon cam önüne geldim. Sukulentlerimi de paylaşmak istedim sizlerle. Bu şekilde bakın biraz yanmışlar. Tabii ki susuz kaldıkları için de biliyorsunuz hani böyle kargo işlerim olduğu için çok da ilgilenemiyorum çiçeklerimle.
Şöyle dün akşam suladım. Yine kuru toprak. Bayağı bir güneş alıyor burası, cam önü. Şu çelik ayırmıştım. Bakın susuzluktan şöyle suyu çekilmiş. Şunu da çelik olarak ekmiştim. Baktım köklenmiş. Şöyle sukulentleri çelik yöntemiyle veya yapraktan üretim veya kelle uçurma arkadaşlar. O şekilde üretimleri oluyor. Şöyle bakın yapraktan üretim şu şekilde toprağın üstüne koyun. Şöyle gölge bir yerde olması gerekiyor tabii ki. Şöyle yapraktan çok üretim yapmıştım. Şimdi hiç zamanım olmadığı için tabii ki burada değil köyde <laughs> üretim yapabiliyorum. Şöyle bakın, böyle yapraktan üretimleri oluyor. Şunları da ayırdım. Şunları da çelik olarak şöyle tavşan kulakları, bunlar kaktüs. Onları da hediye olarak göndereceğim. Şöyle bunlar bayağı bir şu mesela çok güneşi sevmiyor. Bunu aslında buradan sökmem gerekiyor. Şöyle çok seviyorum sukulent ve kaktüsleri. Şöyle yeniden şu boşlukları doldursam bana yine bir saksı boşalır, <laughs> açılır yani yer. Şöyle bakın, bunlar da çok güzel verigata yapraklı. Bilmiyorum, ışık vuruyor, ben göremiyorum ama bu da bıcır bıcır her yerinden bebek vermiş. Bu da çok güzel gül formunda olmuş. Şöyle şurada sukulentim var. Şöyle şu kaktüsü arkadaşlar görüyor musunuz? Kuşlar bunu yerinden sökmüş arkadaşlar. Buradaki kuşlar çok yaramaz. Şöyle kaktüsler de şöyle yanlarından bebek vererek şöyle tepe çeliklerinden alarak da direkt ektiğinizde tutuyor veya kelle uçurma dediğim şöyle kesiyorsunuz. Kestiğinizde toprağa dikip o şekilde kestiğiniz yerden de bebekler çıkıyor. Çok güneş var şu anda. Şu örtücü çok sevdiğim bir tür. Bakın güneşten yanmış artık. Kaktüslerim hep çiçek açmış ama göremedim çiçeklerini. Bakın hep solmuş üzerinde. Yani hiç bakamıyorum dediğim gibi. Kaçırdım yani. <laughs> Güzel çiçeklerini. Şöyle. Yine bunlara da bir düzenleme yapacağım. Şunları şuraya almayı düşünüyorum, şu boşluğa.
Şu da çok güzel bir tür. Şurada kaktüslerim var. Arkadaşlar şurada da var. Şöyle. Arkadaşlar şöyle videoma devam ediyorum. Şöyle getirdim balkona. Bir yaraya aldım. Bir saksım boşalmıştı. Buna da şöyle fazlalıklardan, şöyle elimdeki olan türlerden fazla olanlardan şöyle bir set hazırladım arkadaşlar satışa. Bu şekilde bakın bayağı bir çeşit var. İçinde özel türler de var. Şu aeonium türü arkadaşlar. Şu da çok güzel bir tür. Belki hani köyde havuz başında görmüşsünüzdür. Kocaman gül formunda oluyor ve çok güzel çiçekler açıyor. Bu türden. Bu da özel tür arkadaşlar. Şöyle şu verigata yapraklı. Biraz çok güneşte yandığı için böyle. Şöyle bu renklenen. Şöyle bakın. Kaç tane var saymadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çeşit var arkadaşlar. 150 TL bunun fiyatı. Şöyle almak isterseniz şimdilik ektim saksı içine. Göndereceğim zaman söküp o şekilde gönderim yapacağım. Böyle bir adet setim var arkadaşlar. 150 TL. Şunu da sökmedim şimdilik.
Ben su bardaklı istiyor.
Geliyorum.
Hadi.
Tamam. Çelik kestim arkadaşlar. Bunu daha önce kesmiştim. Şöyle çelik kestiğimiz zaman yanlarından bebekler veriyor. Dediğim gibi biraz güneşte fazla kalıp da susuz kalınca şöyle gelişme duruyor ve şöyle yanıklar olabiliyor. Bunu içeride konumlandıracağım. Bunları tekrardan sulayıp balkona koyacağım, cam önüne koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle. Bu satışta dediğim gibi çok güzel bir set, kaçırmayın derim. Sadece bir adet var şu anda elimde. Şunu da keseceğim. Bakın görüyor musunuz? Bu da aeonium kara kız. Şöyle alt gövdesinden arkadaşlar kurumaya başlamış. Bunu da çelik olarak keseceğim. Şöyle saksıları alacağım.
Bakın arkadaşlar, bu da çok güzel. Harika bir rengi var. Bunları bardaklara ekimini yapıp bunları da satışa koyacağım. İstiyorsanız bu şekilde çelik olarak da alabilirsiniz. Şöyle bardakta gönderim de yapabilirim. Böyle arkadaşlar, bu kestiğim gövdelerden de inşallah tekrardan bebek verecek. Normalde o şekilde bebek veriyor. Böyle bugünlük paylaşımım. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Şunları da Sayım ablacığımın hafta inşallah gidecek. O yüzden şöyle ekimlerini yaptım. Bir set almıştı. Böyle güneşe koydum dedim. Hani renk açılması oluyor. Işık almayınca güzel, yeterli. Şöyle buraya konumlandırdım. Yarın biliyorsunuz kargolarım var. Yarın onları paylaşırım. Şöyle bu yumrularım var. Paketli 100 TL arkadaşlar. Bunlar fil kulağı. Şöyle yumruları, soğanları. İçinde 6-7 adet var. Şöyle yine çiçeklerimi göstereyim. Bugünlük de paylaşımım böyle olsun. Yarın da inşallah yarın kargo paylaşımı yaparım. Sonra paketlemeye geçeceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Bugün erken bir video <laughs> çekiyorum. Şöyle şurada gelin telleri var. Şöyle sarmaşığım var. İstiyorsanız. Şöyle millilerim var. Bu türden. Bunlar da. Şu minyatür sarı ebruli. Şöyle küba kekiklerim var. Atlaslarım var. Özel tür sardunya rosalinda. Şöyle sarmaşık begonya, aglonema, birkin, aglonema. Şöyle ruj çiçeği. Bu şekilde arkadaşlar. Burada pers kalkanları. Şöyle bakın. Kaplan begonya. Bu şekilde elimdeki olan çeşitlerim. Şöyle cennet çiçeği var. 2 tane. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.